Steam yaz indirimleri geçtiğimiz senelerde festival havasında geçerken bu sene indirim sonrası kur güncellemesiyle fiyatların artacağı söylentisiyle geçiyor. Ben de bu videoda fiyatlar artmadan alınabilecek fiyat performans oyunlardan bir liste oluşturdum. Listeyi oluşturmak geçtiğimiz senelerdeki kadar kolay olmadı. Fakat ortaya güzel bir şeyler çıktı. Kanalımıza abone olarak aramıza katılmayı ve indirimlerdeki oyun önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Listemize ilk olarak bir paket ile başlayacağım. Disco Elysium The Final Cut ve Control Ultimate Edition Bundle paketi kesinlikle fiyatına göre çok çok başarılı ve kaçırılmaması gereken bir paket. Bugün çoğu yerde bir zurna dürüm yiyemeyeceğiniz fiyata iki farklı türde ve türünde başarılı oyun alabilmek neresinden bakarsan kârdır. İki oyunun toplam süresi kırk saat kadar sürüyor. Disco Elysium Türkçe destek içeren, izometrik bakış açısına sahip sürükleyici bir rol yapma oyunu. Control ise maalesef Türkçe destek içermiyor. Fakat içerdiği aksiyon ve kendine özgü mekaniklerle ön plana çıkıyor. Oyunların ayrı ayrı on beş ve elli iki liraya satıldığını belirtelim. İlgilisine Control'ün Disco Elysium'un dışında Prey ya da Alan Wake ile bundle şekilde satıldığını da söyleyip devam edelim. Sırada Hellblade Senua's Sacrifice var. yedi liraya neredeyse bedava diyebileceğimiz oyun Kelt mitolojisi temel alınarak yapılmış. Türkçe destek içeren oyunun bence oldukça gizemli ve merak uyandıran bir hikayesi var ve ikinci oyunun geleceğini de söyleyelim. Belki dövüş mekanikleri başarılı değil fakat şu an yedi lira olan bir oyundan bahsediyoruz. Bu arada oyunun yapım sürecinde gerçek şizofren hastalarıyla da çalışılmış. Bir diğer oyunumuz ise Victor Vran. Victor Vren'i bir önceki videomuz olan Diablo benzeri oyunlarda bahsettiğimde henüz indirimler yoktu. Hazır dokuz liraya düşmüşken alın oynayın derim. Oyunda Türkçe destek yer alıyor. Çok yüksek sistem gerektirmeyen bir oyun olduğunu da söyleyelim. Kingdom Come Deliverance da listede yer alan oyunlardan. Orta çağ temalı rol yapma oyunu yine Türkçe destek içeren bir yapım. on iki buçuk lira fiyatına göre de kütüphanede bulunması gerekli bence. Sırada Long Dark var. Part part şekilde yayınlanan oyunu ben oynadığımda dört chapter vardı ve son bir bölüm kalmıştı. Hikayesi ve ambiyansı çok kuvvetli bir oyun. Bir hayatta kalma oyununa göre o yalnızlık ve çaresizlik hissini de çok güzel yansıtıyor. Yine Türkçe destek içeren oyun da yirmi sekiz buçuk lira fiyat etiketine sahip. Listeyi yarıladık ve şu ana kadar en pahalısı otuz lira bile etmeyen ve neredeyse hepsi Türkçe destek içeren oyunları toparlayabildiğim için mutluyum. Algoritmada yok olmamamız için etkileşime girip destek olursanız sevinirim. O halde devam edelim.
Bir diğer oyunumuz Marvel's Avengers. Marvel's Avengers çıkış yaptığında büyük bir kesim tarafından oldukça başarısız bulunmuştu. Bence başarısız bulanlar sonuna kadar haklılar. Çünkü Triple A olarak büyük bütçeli bir oyundan haliyle beklentiler de büyüktü. Evet, Avengers belki beklentileri karşılayamadı ama otuz altı liraya düşmüşken de alınır. Oyunun mekan tasarımları ve grafikleri oldukça başarılı. Her süper kahramanın birden çok yeteneği var. Beklentileri yüksek tutmadan oynanabilir. Listede co-op oyunda olsun diyerek A Way Out'u da eklemek gerek. Sıra dışı bir hapisten kaçma hikayesine sahip oyunun kendine özgü bir deneyimi var. Josef Fares zaten Brothers A Tale of Two Sons ya da iki bin yirmi bir yılının yılın oyunu olan It Takes Two gibi co-op olarak çok başarılı yapımların altında imzası olan bir kişi. Beraber oynayabileceğiniz birisi varsa kırk liraya oldukça güzel bir tecrübe yaşamış olursunuz. The Sinking City'de listede yer alan oyunlardan. Yanlış hatırlamıyorsam yapımcısı ile dağıtımcısı arasında bir sorun olan oyun Türkçe destek içeren bir yapım. Bir takım gizemleri çözmeye çalıştığımız yapım on liraya satılıyor. Listemizin sonlarına yaklaşırken Ready or Not bizi karşılıyor. F P S oyunlar türevi videolar yapacağım zaman Ready or Not vazgeçilmezim olur. Temasını oldukça başarılı bir şekilde yansıtabilmiş oyun, taktiksel F P S türünün son derece başarılı örneklerinden birisi ve ben de çok severim. Fiyatı ise seksen lira. Son oyunumuz ise Fallout dört. Aslında listeye Days Gone'ı mı alsam yoksa Fallout dördü mü alsam diye bayağı bir çelişkide kaldım. Fakat listenin tamamı yüz lira altında kalsın diye benim de çok sevdiğim Fallout dördü koymaya karar verdim. Hala oynamadıysanız Fallout dört için fiyatı oldukça uygun. Uzun saatler boyunca içinde zaman geçirebileceğiniz yapım, yarattığı dünyası ile bana göre en iyi rol yapma oyunlarından birisidir. Alın aldırın. Listemiz burada sona eriyor. Peki siz başka hangi oyunları eklerdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.